Dürüst olmak gerekirse bazen Tanrı'nın benden istediği şeyin mantıksız olduğunu düşündüğüm zamanlar olur. Hizmet etmekle geçen uzun bir günün sonunda ihtiyacı olan bir arkadaşımı dinlemek olabilir ya da hafta sonumun büyük bir kısmını yeni bir vaaz konusu yazmak için geçirmek olabilir. Yapmam gereken ama aklıma yatmayan ne olursa olsun, böyle zamanlarda Pavlus'un Romalılar on ikinci bölümdeki sözlerini hatırlamam gerekir. Öyleyse kardeşlerim, Tanrı'nın merhameti adına size yalvarırım. Bedenlerinizi diri, kutsal, Tanrı'yı hoşnut eden birer kurban olarak sunun. Akla uygun tapınmanız budur. Akla uygun olarak çevrilmiş olan Grekçe kelime logical, yani mantıklı kelimesinin kökenidir. Tanrı bize bunca şey bahşetmişken mantıklı olan bizim kendimizi tamamen ona adamamızdır. Tanrı'nın çağrısı size mantıksız geldiğinde Mesih'in çarmıhtaki fedakarlığını hatırlayın. İsa'nın nelerden vazgeçtiğini, bizim için neler verdiğini düşündüğünüzde bu sizin de içinizde fedakarlık yapma isteği uyandıracaktır. Yüreklerin Uyanışı, Onu Aramak serisini dinlediniz.